Merhaba arkadaşlar, ben Gülbeyaz hocanız. Geçenki dersimizde trigonometri ile ilgili sorular çözmüştük. Trigonometri anlaşılması zor olan bir ders. O yüzden biraz daha üstünde durmak istedim. Bir tekrar edelim bakalım. Arkadaşlar bir tane üçgenimiz var. ABC üçgeni. Farkındaysanız A kenarı, B kenarı, C kenarı hepsi belli. Sinüs ne demekti? Sinüs karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Kosinüs komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Tanjant karşı bölü komşu, kotanjant da komşu bölü karşı falan diye gösteriyordu. Peki sorularda nasıl çözeceğiz bir bakın. Arkadaşlar şu BC kenarımız belli değil. Biz bunu bir bulalım ilk önce isterseniz. Ne yapacağız? Pisagor yapacağız. Hipotenüsün karesi 2'nin karesi eşittir. Buraya y diyelim. Y'nin karesi artı 1'in karesi. 2'nin karesi 4. Artı 1'i karşıya attım, eksi 1. Y'nin karesine. Arkadaşlar ne geldi? 3. Her tarafın karekökünü aldığımda burası ne geldi arkadaşlar? Kök 3. Şimdi ne yapacaksınız? Arkadaşlar sinüs diyor. Sinüs ne demek? Karşı bölü hipotenüs. 1 bölü 2. Tanjant x diyor. Karşı bölü komşu 1 bölü kök 3. Kosinüs. Komşumda kök 3 var. Hipotenüsümde 2. Kotanjant. Kotanjant komşumda kök 3 var. Karşıda 1. Böyle çözeceksiniz. Peki birim karelerde ne yapacağız? Adı üstünde arkadaşlar şekil üstü açık olan bir küpün açılımıdır demiş. Buna göre tanjant x nedir diyor. Şimdi birim kare gibi düşüneceksiniz. Her biri bir birim kare. Peki arkadaşlar yöndeş açılardan dolayı burası x ise şurası da x midir? Evet. Peki bu bir küp, yani şuraların hepsi dik 90 derece olacak. Peki arkadaşlar karşısında kaç oldu? Bir bakın. 1, 2, 3 birim var. Peki burada 1 birim. 3, 1. Peki ne istiyor? Tanjant x. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşu. 3 bölü 1'den cevap ne gelecek? 3 gelecek. Peki şimdi arkadaşlar farkındaysanız yine aynı şekilde burada da birim karelerden oluşan 16 tane eş birim kareden oluşmuştur diyor zaten şekilde. Peki yöndeş açılardan dolayı burası x ise burası da x midir? Şimdi bu x açısını şöyle düzenleyelim. Burada bir tane üçgen oluşturun. Burası 90 derece dedim. Peki arkadaşlar burası kaç birim? 1, 2, 3. 3 birim burası. 1, 2, 3, 4. 4 birim de burası. Hatta 3, 4, 5 özel üçgenden dolayı burayı da hipotenüse de 5 diyebiliriz. Peki burası 1. Mesela Burayı da bulduk. Mesela orayı da bulmak gerekirse. Ne istiyor? Sinüs x. Sinüs ne demekti arkadaşlar? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Yani 4 bölü 5. Peki kotanjant x. Kotanjant ne demekti? Komşu bölü karşı. 3 bölü 4. Peki kosinüs x diyor. Kosinüs x 3 bölü 5 artı kotanjant x karşı bölü komşu. Yani 4 bölü 3. Toplayın diyor. Bir rasyonel sayı karşımıza çıktı. Paydalar eşit değil. Bunu 3 ile bunu 5 ile çarpmam gerekiyor. 3 kere 3 9 artı 5 kere 4 20. Yani 29 bölü ne geldi? 15 geldi. Peki kosinüs y diyor. Şimdi burada hipotenüsü bulalım bir. 4'ün karesi artı 1'in karesi hipotenüsün karesine eşitti. 4'ün karesi 16. 1 de buradan 17. Yani burası kök 17 geldi arkadaşlar. Kosinüs y. Y'ye bakacağım bu sefer açı olarak. Komşumda 1 var. Hipotenüsümde kök 17. 1 bölü kök 17. Tanjant y. Y'ye bak dedi. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. 4 bölü 1. Kotanjant y komşu bölü karşı 1 bölü 4 artı kotanjant x diyor. Biz kotanjant x'i bulmuştuk zaten. 3 bölü 4. Peki paydalar eşit olduğuna göre pay kısmını toplayabiliriz. 1, 3 daha 4. 4 bölü 4'ten cevap ne gelecek arkadaşlar? 1. Evet, bir diğer sorumuza bakalım. Daha önceden arkadaşlar benzerlik soruları çözmüştük ki orada bir şeyler yapmıştık. Eksik olanlara isimler vermiştik. Burada da aynı şekilde bir isim verelim. 90 derece var, x var. Buraya y dersek. Bakın arkadaşlar 90 y var. Ne eksik? X eksik. O zaman şu üçgene bakıyorum. BEC üçgenine. Bize ne istiyor? Sinüs x. Sinüs ne demekti? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Karşımda 4 var. Hipotenüsümde ne var? 12. Her ikisini de 4'e böldüğümde 4'ü 4'e böldüm 1. 12'yi 4'e böldüm 3. Ne geldi? 1 bölü 3. Evet, bir diğer sorumuz eksik olan ifade rahatlıkla bulabiliriz. Nereden? Özel üçgenlerden. 5, 12, 13 özel üçgeninden rahatlıkla eksik olan kenarı buldum. Ne istiyor bize? Sinüs x. Sinüs ne demekti? Karşı bölü hipotenüs. 5 bölü 12. Tanjant karşı bölü komşu. Sinüs x 5 bölü 13'tü. Tanjant x 5 bölü 12 geldi. Peki kotanjant komşu bölü karşı yani 12 bölü 5. Tanjant x ile kotanjant x bakın arkadaşlar 5 bölü 12, diğeri de 12 bölü 5. Birbirinin tam tersi.
X artı y 90 derece ise kosinüs x 1 bölü 3 olduğuna göre sinüs y'yi kosinüs x'i pardon. Evet, fark etmez. Bakalım nasılmış, merak ettim soruyu. X'li vermiş, y'li istiyor. Şimdi arkadaşlar 90 dereceye koydum. Demek ki bir tanesine x, bir tanesine y diyeceğiz ki bu ikisinin toplamının 90 derece olmasını istiyor. Peki kosinüs x'e göre yerleştirelim şu ifadeyi. Bir kosinüs ne demekti? X açısı burada. Kosinüs komşu bölü hipotenüs demekti. 1 bölü 3 yerleştirdim. Burayı bulabiliriz biz rahatlıkla. Nasıl bulacağız? Buraya da a diyelim. 1'in karesi artı a'nın karesi hipotenüsün karesine eşitti. Peki arkadaşlar a kare 9 artı 1'i karşıya attım. Eksi 1. Ne oldu? A kare 8 geldi. Her tarafın karekökünü aldığımda 8 4 kere 2 değil miydi? Yani A yerine 2 kök 2 diyebilir miyiz? Evet, 4 2 diye çıktı. 2 içeride kaldı. Artık istediğin istesin. Neye bakıyoruz? Y açısına bak dedi. Hem de sinüsünü al dedi. Y'ye baktım. Sinüs ne demekti? Karşı bölü hipotenüs. 1 bölü 3. Kosinüs y diyor arkadaşlar. Kosinüs y neydi? Komşum. Komşumda 2 kök 2 var. Hipotenüsümde kök 3 var. Pardon. 2 kök 2 bölü 3. Tanjant y yine y'ye bak dedi. Karşı bölü komşu. 1 bölü 2 kök 2 olarak buluruz. Evet, bir diğer sorumuz. Yine bir üçgenimizi çizelim. X açısını yerleştirdik. X açısının tanjantını vermiş. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşu. O zaman bir hipotenüsü bulalım arkadaşlar. 1'in karesi artı 3'ün karesi, buraya A diyelim. A'nın karesine eşit. 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9. Ne oldu? 10 oldu. 10 eşittir A kare ise A'ya ne gelir arkadaşlar? Kök 10. Peki artık bulabiliriz ifadelerimizi. Sinüs x diyor. Sinüs ne demekti? Karşı bölü hipotenüs 1 bölü kök 10. Kosinüs x neydi? Komşu bölü hipotenüs 3 bölü kök 10. Peki kotanjant x, kotanjant komşu bölü karşı 3 bölü 1'den 3. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir tane ikizkenar vermiş farkındaysanız. İkizkenarlıkta şöyle bir dikme indirdiğimizde ne yapıyordu? İki eşit parçaya bölüyordu. Neyi? Tabanı, payda şurayı. 14, 4 oradan 18. O zaman burası 9. Burası 4 ise buraya kaç kaldı? 5 kaldı. Peki şurayı bulabiliriz. Mesela şurayı da tamamlayalım 90 derece. Peki 3 kere 3, 3 kere 5, 3 kere 4 değil mi?
3'ün 3 katı, 3'ün 4 katı, 3'ün 5 katı. Oradan buldum. Peki 5, 12, 13 özel üçgeninden dolayı şurayı da 13 derece buldum. 13 santim buldum pardon. Şurası 5, burası 12, burası 13 arkadaşlar çizmek gerekirse. Burası da x açısı. Şimdi buna göre verilen istenilen ifadeleri bir bulalım. Kosinüs x. Kosinüs ne demekti? Komşu bölü hipotenüs. 5 bölü 13. Sinüs x karşı bölü hipotenüs. 12 bölü 13. Tanjant x karşı bölü komşu 12 bölü 5. Kotanjant x komşu bölü karşı 5 bölü 12 olarak buluruz. Bir diğer sorumuzda dik üçgenindeki verilere göre aşağıdaki oranları bulunuz diyor. Arkadaşlar burada da bir yine özel üçgenimiz karşımıza çıktı. Neydi? 8, 15, 17 özel üçgenimiz var burada da. Peki açımızı yerleştirmemiş. Biz bir şuraya koyalım mesela. Sinüs x. Buraya bak dedi. Sinüsü nedir? Karşı bölü hipotenüs. 8 bölü 17. Kosinüs x komşu. Komşu bölü hipotenüs 15 bölü 17. Tanjant x karşı bölü komşu 8 bölü 15. Peki açımın kotanjantı nedir? Komşu bölü karşı 15 bölü 8'dir. Evet arkadaşlar, bir diğer sorumuz. Şimdi ne yapacağız? Yine üçgenimizi çizdik. X'i yerleştirdik. Kosinüs diyor. Komşu bölü hipotenüs. 7, 24, 25 özel üçgenimizden bulduk. Sinüs x. Sinüs x'in karşısında 24. Hipotenüsünde ne var arkadaşlar? 25 var. Tanjant x ne demekti? Karşı bölü komşu. Onları da bulduk. Olay bitti. Peki bu tarz sorularda ne yapacağız? Arkadaşlar şurayı şöyle bir tamamlayalım. Şöyle dikdörtgeni tamamlamış gibi düşünebilirsiniz. Dikdörtgende ne vardı? Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldi. Burası 5 ise burası da 5'tir, değil mi? Şurada bir tane üçgen çıktı. Burasının tamamı kaç birim oldu? 8 birim. Tekrardan çizmek gerekirse şöyle bir üçgenden bahsediyorum arkadaşlar. Burası 8, burası dik.
Peki BD'yi 6 verdiyse arkadaşlar bakın burada 6 vermiş. Şu yeni çizdiğim şey E diyebilirsiniz. EC de 6 santimdir. Peki 6, 8, 10 özel üçgenden dolayı yerleştirdim. Şu x açısını söylemiş. Bakın yukarıda o x açısı da ne istiyor? Tanjant x istiyor. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşu. Yani 6 bölü 8 diyeceksiniz. İsterseniz hepsini bulabiliriz. Sinüs x karşı bölü hipotenüs 6 bölü 10. Kosinüs x nedir mesela? 8 bölü 10. Neden? X açısının komşusunda 8, hipotenüsünde ne var? 10 var. Kotanjant x'i de bulalım hatta. Komşu bölü karşı 8 bölü 6'dır. Evet arkadaşlar, geçenki dersimizde ben size 30 60 90 üçgeni, 45 45 90 üçgenini çizmiştim ve değerlerini yazmıştım. Bir hatırlamanız için bir tekrardan yazacağım. Sinüs 30 ve arkadaşlar kosinüs 60 aynı gelmişti. Hatırlayın 1 bölü 2 idi değeri. Mesela kosinüs 30'da da sinüs 60 aynıydı arkadaşlar. Neydi bu da? Kök 3 bölü 2 idi. Peki başka tanjant 30'la kotanjant 60 aynıydı. Neydi? 1 bölü kök 3 gelmişti. Kotanjant 30'la da tanjant 60 aynıydı arkadaşlar. Bunlar neydi? Kök 3'tü. Şimdi bu ifadeleri bildiğimize göre bu bir kenarda kalsın. Şimdi bu bize yardımcı olacak soruları çözerken. Şimdi arkadaşlar sinüs 30, sinüs 30 gördüğümüz yere 1 bölü 2 diyecekmişiz. Tanjant, bir de onları söyleyelim. Onlar da eksik kalmasın. Tanjant 45 ile kotanjant 45 arkadaşlar neydi? 1'di. Sinüs 45 ile kosinüs 45 neydi? Kök 2 bölü 2 idi. Evet. Tanjant 45 1. Kosinüs 60 ile sinüs 30 birbirine eşitti. Neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 idi. Ne yapacağız şimdi? Arkadaşlar ya paydaları eşitlersiniz. Size kalmış. Tabanlar aynı olduğuna göre üstleri toplayabilir miyiz? Evet. 1, 1 daha 2, 2, 2'ye böldüm. Ne oldu? 1. 1 de buradan geldi. Cevap ne oldu? 2. Sinüs 60. Sinüs 60 neydi arkadaşlar? Kök 3 bölü 2. Tanjant 60 neymiş arkadaşlar? Tanjant 60 kök 3 artı sinüs 45 kök 2 bölü 2'nin neyini istiyor? Karesini istiyor. Her sayının altında gizli bir 1 olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Peki kök 3 ile kök 3'ün çarpımı kök 9, kök 9 nasıl çıkar dışarıya? 3 diye çıkar. Paydasında 2 kere 1, 2 var. Peki kökten kurtuldu.
Artı 2'nin karesinden burası ne oldu? 4. Paydalar eşit değil. Bunu 2 ile çarpmamız gerekiyormuş. 2 kere 3 6. 2 de buradan ne geldi arkadaşlar? 8 bölü 4. 8'i 4'e böldük. Ne oldu? 2. Tanjant 30 diyor arkadaşlar. Tanjant 30 neydi? 1 bölü kök 3'tü. Kosinüs 30 neydi? Kök 3 bölü 2 idi. Bölü tanjant 60 diyor arkadaşlar bu sefer. Tanjant 60 neydi? Kök 3'tü. Peki ben bunu bir eşleniğiyle ya da evet eşleniğiyle çarparsam daha mantıklı olacak. Kök 3 kök 3 kere 1 kök 3 bölü kök 3 ile kök 3'ün çarpımı kök 9, kök 9 da 3 diye çıkıyordu. Yanında da kök 3 bölü 2 var. Peki 2 ile 3'ün ortak katı 6. Ben bunu 2 ile bunu neyle çarpacağım? 3 ile. 2 kök 3 artı 3 kök 3 bölü ne oldu? 6 oldu. Arkadaşlar yukarısı 5 kök 3 geldi. Peki birinci ifadeyi aynen yazıp ikincisini ne yapıyorduk? Ters çevirip çarpıyorduk. Şu kök 3 ile şu kök 3 sadeleştirdim. Cevap ne gelecek arkadaşlar? 5 bölü 6. Sin kare 60 diyor. Arkadaşlar sin 60 neydi? Kök 3 bölü 2. Karesini al diyor. Kosinüs 60 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2'nin karesini al diyor. Bu kökten kurtuldu. 3 bölü 4'tür. Peki 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4. 3 1 daha 4. 4'ü 4'e böldük. Cevap ne gelir arkadaşlar? 1. Tanjant 60. Tanjant 60 nedir? Ay, nefesim kesildi. Kök 3. Kotanjant 60 nedir arkadaşlar? O da 1 bölü kök 3'tür. Eksi. Kotanjant ne istiyor? 30'u istiyor. Tanjant 60 ile kotanjant 30 aynıydı arkadaşlar. Neydi? Kök 3. Kök 3'ün neyini istiyor? Karesini istiyor. Kök 3'ler birbirini götürdü. Ne gelir arkadaşlar? Buradan 1 geldi. 1 eksi bu kökten kurtuldu. 3 geldi. Cevap ne gelecek? Eksi 2. Sinüs 45 kök 2 bölü 2. Kosinüs 45 neydi? O da kök 2 bölü 2 idi. Sinüs 45 kosinüs 45 tekrar ama bu sefer burada çarpmış. Burada ne yapmış? Toplamış. Kök 2 bölü 2 ile kök 2 bölü 2'yi topla demiş bu sefer. Payla pay, payda ile payda çarpılıyordu. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 4 kök 4 2 diye çıkıyordu. 2 kere 2 de 4 gelir buradan. Paydalar eşit olduğuna göre üstleri toplayabiliriz. Pay kısmı 2 tane kök 2 bölü 2 geldi buradan da. Bunlar gitti. Arkadaşlar buradan 1 bölü 2 gelir. Birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığımızda 1 bölü kök 2 de buradan geldi. 1 bölü 2 kök 2.
Peki tanjant 60'ın karesi diyor arkadaşlar. Neydi? Kök 3'tü. Kök 3'ün neyini alacağız? Karesini alacağız. Kosinüs kare 30. Kosinüs 30 kök 3 bölü kök 3 bölü 2'nin karesi. Eksi kök 2 bölü 2'nin karesi diyor. Kökten kurtuldu 3 diye çıktı. Artı 3 bölü 4'tür burası da eksi. Kökten kurtulmuş burası 2. 2'nin karesi de 4. Peki 3 eksi 2. 1 bölü 4. Arkadaşlar ne yapacağız? 4 kere 3 12. 1 de buradan 13. 13 bölü ne gelecek cevap? 4 gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.